Ben e, Mevlana Kendirci, bin dokuz yüz seksen Kahramanmaraş doğumluyum. E, doksan dokuz yılında evlendim. İlk üç çocuğumda bu hastalık görünmediği için e, ben özel bir hastanede doğum yaptım Ceylin'i. E, orada topuk kanı almak istendi. Ben izin vermedim. E, oğlumda da almışlardı. Oğlumda bayağı bir zorlanmıştık alırken. O yüzden izin vermedim. Ee, ama biz hastane çıkışında eve dönerken eşim annem yanımdaydı arabada. İkisinin ısrarıyla işte ne olacak yani hani bir sorun çıkarsa pişman olmamak adına e, sağlık ocağına yönlendik. Yani içimizden gelerek. Sağlık ocağında ben aşağıda bekledim, ameli-, ameliyatlıydım zaten. Eşimle annem e, Ceylin'i çıkardılar topuk kanı için. Tekrardan oraya topuk kanı verdik ilk defa. Yani hastanede vermedim, izin vermedim. Sağlık ocağında izin verdim. Yani bir hafta sonra. Bir hafta sonra topuk kanı alındı. Ee, biz eve geldik. yirmi üç günlüktü galiba. Evet, yirmi üç günlükken zilimiz çaldı. Sağlık ocağındaki hemşire kapımıza kadar gelmişti. Ee, tiroid hormonu yüksek çıktı dedi. Yani acilen bir araştırma hastanesine gitmeniz gerekiyor. Ne olduğunu anlamadım. Afalladım. Hemen eşimi aradım. Tiroid hormonu neydi? Niye yüksek çıkmıştı? Ee, o gün cumaydı. Pazartesi gitmek istedim. Hani işleri güçleri düşündüm. Hastalığın ne olduğunu bilmiyordum çünkü. Yani basit bir şeymiş gibi geldi. Eşimi aradığımda eşim neden pazartesini bekleyelim? Belki önemli bir şeydir dedi. Hemen öğleden sonra çıktık biz Çapa Tıp Fakültesine. Ceylin'e aldılar Ceylin'i. O günüm çok kötüydü. Hemşire neden geç kaldınız dedi. Yani hastanede kan vermedim. Ee, sağlık ocağında verdim ve bayağı yükselmişti tiroid hormonu. Ne olduğunu anlamadım. Hemşire kızınca kendimi kötü hissettim. Yani kızıma dedi hani neden geç geldiniz? Yani neden bu kadar beklediniz annesi dedi. O gün çok kötüydüm. Sizi hastaneye yatırmak zorundayız dendi. Bir hafta hastanede yatacaktık. Ceylin'in kan değerleri bin altı yüz olmuştu. Çok çok yüksekti. Bizi hastaneye aldılar.
O gün ben konuşmayı unutmuştum. Yani hemşire bir- birçok soru sordu bana. Ben hiçbirini cevaplayamadım. Yani lal olmak böyle bir şeydi herhalde. Yani hiç beklemiyordum. Hastaneye aldılar bizi. İlk üç gün anne sütünü tamamen kestiler. Burnuna bir hortum atıp işte şu şöyle bir miktarda ilaç verdiler. Yani bu değerleri artık düşürüyorduk galiba. Düşürmesi için verilen bir ilaçtı. O ilacı aldıktan sonra Ceylin zaten ağlayan bir çocuk değildi. Bayağı bir sessiz oldu. Yani hastanede kendini bırakmıştı. Aslında bu kötü bir şey değildi ama ben bunu kaldıramıyordum. Neden bu şekilde yatıyor diyordum. Ne oldu diyordum işte eşim de neden böyle diye hemşireyi çağırmıştık hatta çocuk neden hareketsiz yatıyor diye. Üç günün sonunda uyandı Ceylin. Doktor hem ilaç vermem gerektiğini hem de emzirmem gerektiğini söylüyordu. İlacı verdiğim zaman şu, şu miktarda bir ilaç zaten Ceylin'in karnı doyuyordu. Küçücük çocuk, midesi bu kadar. Ee, anne sütünü nasıl verecektim? Ve bunu bir buçuk saatte bir yapıyordum. Yani saat on ikide mamayı verdiğim zaman bir buçuk saat sonra da tekrar, tekrar emzirmem gerekiyordu. Çünkü üst üste aynısını yapamıyordum. Çok zordu. Ee, biberon kullanmamı da yasaklamıştı doktor. Emzirmem gerekiyordu. Çünkü anne sütü çok önemliydi. Hayatında alacağı tek şey anne sütüydü. Anne sütü bittikten sonra çünkü her şey düşük proteinli olacaktı. Ben galiba hayattan kendimi soyutladım. Dış dünyadan, insanlardan. Yani bir eve kapanma sürecim oldu. Benim balk- balkonum var kocaman. Bir sürü çiçek var içinde. O çiçekleri her gün suluyordum ben sabah akşam. Günlerce, ay sürdü ben balkona adımımı atmadım. Kabullenemiyordum. Yani neden diyordum, neden? Aslında bu yanlış bir şey. Herkesin başına gelebilirdi. Kabullenmem çok zor oldu. Yani dış dünyadan kendimi soyutladım. Yani çağrılan yerlere gitmek istemiyordum. Çok zordu benim için. Yavaş yavaş kabullenmeye başladım.
Kendime çizelgeler yaptım. İlk olarak saatime günü yirmi dörde bölen bir saat, çalar saat kurdum. Her bir buçuk saatte çalıyordu Ceylin'in mama saati, Ceylin'in süt saati, Ceylin'in mama saati, süt saati. Rutin bu şekilde gidiyordu. Gece ve gündüz. Sonra haftada bir ya da hasta olduğunda üç günde bir alınan, parmaktan alınan kanlar. Yine bir çizelge hazırladım. Bir kağıt. Kağıda Ceylin'in on parmağının resmini çizdim. İsim, bunlara isimler verdim. Mesela bundan kan aldım, bugünün tarihini attım. Bundan kan aldım, o günün tarihini attım. Her aldığım parmağı ayrı bir güne. Yani aynı parmak, parmaktan almıyordum her defasında. Çünkü his kaybı olmasın diye. Ne yapabilirim? En iyisini yapmaya, yapmak istiyordum. Onu dolabın bir tarafına yapıştırdım. Ondan sonra rutin kontrollere gidiyorduk. O ara ilk başta çok sık gidiyoruz doktora. Sonra işte arası açılıyor. Mesela şimdi ben altı ayda bir gidiyorum. O zaman ayda bir gidiyorduk. Yani iki haftada ayda bir, iki ayda bir. Böylelikle arttı, altı aya kadar geldi. Şu anda çok şükür her şey yolunda. Bana sormadan hiçbir şey yemez. Yani biz parktaydık. Bir yaşlı amca eline ceviz vermiş. Böyle ceviz içi. Ben bankta oturuyorum. Daha biliyorum ne yapacağını. Direkt geldi, elimi açtı. Anne bunu ben yiyebilir. Bu ne? Ben bunu yiyebilir miyim dedi. Hayır kızım dedim. Sonra avucuma bıraktı ve oyununa devam etti. Kesinlikle yasakları asla yemez. Yani ne olması gerektiğini, ne yapması gerektiğini bilir. Önüne koyduğum mesela tabak hazırlıyorum diyelim. Hazırladığım tabakta işte bunun hepsini bitirmem mi gerekiyor anneciğim? Evet anneciğim, hepsini bitirmen gerekiyor. Yoksa kan değerlerin düşer. Çok da yememelisin, az da yememelisin. Bize diyetisyenin söylediği miktar bu. Bunu yememiz, bunu tüketmemiz gerekiyor. Böyle söyleye söyleye Ceylin'i alıştırdım. Kendim alıştım. İşte bir ara şey oldu. Ben hastalandım. Yani evde kızlarım var. İki kızım var benim bu arada. Ee, kızımın biri yirmi yaşında. iki bin doğumlu. Bir tanesi on altı yaşında. Oğlum var on yaşında. Ceylin beş yaşında. Oğlum sağlam, kızlarım taşıyıcı. Kızlarım büyük olduğu halde ne yapması gerektiğini bilmiyorlar. Ben Ceylin'i onlara emanet edip gidemiyordum bir yere giderken. Ben rahatsızlandım. Hastaneye yatma olayım oldu. üç dört gün evde olmayacaktım. Ben kesinlikle kendimi düşünmüyordum. Yani Ceylin ne olacak evde? Ben hastanede yatacağım, bana birileri bakacak. Ama Ceylin'e kim bakacak?
Ben hep Ceylin'in yanında olabilecek miydim? Çünkü bu hastalıkta anne, annenin, her şey annenin elinde. Ya anne, anne her şeyi rutin düzenli götürebilirse eğer, diyet, diyetisyenin verdiği diyet, diyeti sar, şaşırmadan devam ederse her şey yolunda gidecek. Ben evde yokken ne olacaktı? İşte ölçtüm. Ölçerek, tartarak üç günün porsiyonunu hazırlayacaktım. Kızlarıma emanet edecektim. Bugün bunu yedireceksiniz ama rutin ilaçlarını da içireceksiniz. Öbür gün bunu yapacaksınız. Üçüncü gün bunu yapacaksınız. Peki dördüncü gün ne yapacaklardı? Her gün bunları düşünüyordum ne olacak diye. Kararımı verdim. Ceylin artık ekmek yemeye de başlamıştı. Kendime bir video çekecektim. Ekmeği yaparken video çekip bilgisayara atacaktım. Ben yokken kızlarım o ekmeğin aynısını yapıp Ceylin'e yedireceklerdi. Çünkü halk ekmekten aldığım ekmek, e, Ceylin onu pek sevmiyordu. Sert diyordu anne diyor, yemek istemiyordu. Ben onu ıslatıyordum ya da çorbasının içine doğrayarak yediriyordum. Videoyu çektim. Bilgisayara attım. Zeytinli ekmek yaptım Ceylin'e. Ceylin çok sevdi zeytinli ekmeği. Ee, kızım dedi ki anne başka hastalar da var Türkiye'de. Bir sürü hasta var bu ekmeği yapamayan. Ben hiç zeytinli ekmek yapan birini görmedim. Anne bunu YouTube'a koyalım mı dedi. Tamam kızım dedim. Kızım on altı yaşındaki olan kızım iki numara. YouTube'da bir hesap açtı işte. Oraya koymakla başladık. Ve ben her gün Ceylin'e tutturduğum güzel olan tariflerin hepsini, bütün P K U anneleri, benimle yaşadıkları, benim yaşadığım o sorunları yaşamasın diye atıyorum. En azından ben üç kere denemişsem ya da beş kere, onlar bir defa da deneyip çocuklarına bir şey yapabileceklerdi. Ve öyle de oldu. Tarifleri koydum oraya. Ben her gün mutfaktayım. Çağrılan yerlere gidemiyorum. Gitsem e, bir paketle gitmem gerek. Yani nereye gidersem gideyim mama artı yemek, daha başka bir sürü şey. Dört çocuğum var yani bir tek Ceylin de değil. Çok zordu.
Ara ara internette hiç bilgisayarın başına oturup da bir şey araştıran bir insan değilim. Yani öyle sosyal medyada dolanayım, şunları yapayım, bunları yapayım, resim koyayım. Ama Ceylin'den sonra yepyeni bir başlangıç oldu. Artık bilgisayar elimdeydi. Sürekli açıyordum. P K U nedir? P K U nedir? Nerede P K U yazısı varsa orayı tıklıyordum. Annelerin yorumlarını okuyordum, tariflere bakıyordum. Ne yapabilirim? Ceylin'e P K U ile yaşamayı nasıl öğretebilirdim? Sonuçta ben ebediyete kadar yaşamayacağım. Ceylin P K U ile yaşamayı öğrenmeli ve annesi olmadan da devam edebilmeli. Ben P K U'ları araştırdıkça artık telefonuma da gruplardan istek gelmeye başladı. O şekilde ürünlere ulaştım. Bir de hastanemizin karşısında bir eczane var. Oradan erişebiliyorum ama ürünler çok pahalı. Yani çok şükür ben alabiliyorum ama alamayan hasta çocuklar, bir iki tane hasta olanlar var. Onlar ne yapsınlar? Yani ben bir taneyi alabiliyorum ama iki tane hasta olanlar da var. Çok zor, çok pahalı. Kraker çok pahalı. Hani bir dışarıdan aldığımız krakerin yirmi katı en azından fiyatı bir kraker. Yani bir çocuğa kraker vereceğim, sen bunu ye diyeceğim. yirmi lira gitti bir günde. Yani bir atıştırmalık olarak bir yirmi lirayı düşünün. Çok pahalıydı her şey. Zaten bir müddet sonra kraker aldım Ceylin'e. Ceylin sürekli kraker istemiyor, yani farklı şeyler istiyor. Onun için başka şeyler yapmak zorundaydım. Kraker tarifleri yapmaya çalışıyordum mutfakta. Mutfağa kendimi kapatmıştım. Kraker tarifleri deniyorum, ekmek tarifleri deniyorum, kek. Kek tarifi için günlerce uğraştığımı bilirim. Yapıp yapıp çöpe attığımı, oturup ağladığımı bilirim. Ama en sonunda yaptım. İnanın, insan isterse gerçekten yapabilirmiş. Yaptım. Bir Ceylin'e portakallı kek yaptım. Ya ben bile inanamadım bunu nasıl yaptım dediğime. Suyla denedim, olmadı. Yoğurduyla denedim, olmadı. Ya içine ne katarım da bu glutenle kepeğin yerini ya da o bağlayıcı o şeyi nasıl karşılayabilirim? Düşün, düşün, düşün. Kafayı yiyerek en sonunda buldum. Galiba içine bir püre katmam gerekiyordu. Portakalı dışını soydum. İçini de püre yaptım. İşte nişastalı karışımın içine attığım o püre keki kek yaptı. On numara kek oldu. Kek çok güzel olmuştu. Ceylin bayıldı keke ve bunu da koydum YouTube'a.
Ceylin'in sevdiği her şey, tabii ilk önce ben tadıyordum. Ben tatmadığım bir şeyi asla, ben güzel olmayan bir şeyi kızıma yediremem. İkinci olarak kardeşleri tadıyor. Büyük kızım zaten gurme diyebilirim. Yaptığım her şeyde, şimdi ben hatayı buluyorum. Mesela kek yaptım. Diyorum ki bunun şunu fazla, şekeri eksik diyorum. Kızıma veriyorum. Sanki ben yemişim ki anne şekeri az olmuş diyordu, beni yönlendiriyordu. Ondan sonra Ceylin tadıyordu. İşte Ceylin de onayladıktan sonra tamamdır diyorduk. Bu şekilde hayata devam ettik. Ve Ceylin beş yaşında, sağlıklı. Ceylin gün içerisinde yemesi gereken miktar mesela diyelim ki on bir porsiyon doktor hak verdi diyelim. on bir porsiyonu var. Ben on bir porsiyonun dışına çıkmamaya çalışıyorum. Diyelim ki hasta oldu. Hasta olduğunda Ceylin kesinlikle verilen mama miktarını azaltmıyorum, ilaç miktarını. Sadece yiyecekleriyle oynuyorum. Mama miktarıyla oynama yok. Diyelim ki hasta oldu. on porsiyona, dokuz porsiyona düşürüyorum yemeğini. Ondan sonra iki üç gün sonra kan götürüyorum. Hasta olduğunda kan götürüyorum. üç gün sonra tekrar. Bu şekilde kontrol altına almaya çalışıyorum. Ama çok yedirme yok. Gene az yedirin ama çok yedirme olmasın. Anlatamadım galiba. Şimdi protein vücutta biriktiği zaman beyine zarar veriyor ya. O yüzden miktarı aşarsak protein zarar veriyor beyine. Ama altta da kalırsa çocuğun gelişimi geride kalıyor. Yani ne yukarı çıkmamız gerekiyor ne de aşağı inmemiz gerekiyor. Yani her şey annenin elinde. Yani. Ama ben ne yapıyorum? Yine de hani beyin tarafına diyeyim, beyine zarar veriyor tarafına gitmiyorum da işte az yesin de hadi gelişimi geride kalsın birazcık. Aslında bu da yanlış. Ama yine de hani çok yedirme taraftarı değilim. Mesela acıktı diyelim, bir börekle ya da bir ne bileyim eline bir atıştırma, bir elmayla geçirmeye çalışıyorum. Ee, aşmamaya çalışıyorum yani sınırı. Yiyecekleri çok vermiyorum yani. Konuşuyoruz aslında. Gelecekten bir beklentimiz yok ama şey konusunda günü kurtarma derdindeyiz. Yani her günü o günü kurtarma derdindeyim. Ya bugün bir zarar vermeden bugünü kurtardım, yarını kurtardım, öbür günü kurtardım. Aslında biz çok şanslıyız. Birçok hastalık var dünyada. Bizim çocuğumuz sapasağlam, eli yerinde, kolu yerinde, yürüyor, bize bakıyor, gülüyor, oynuyor. Sadece bizim biraz fedakarlık yapmamız gerekiyor zamanımızdan. Bence bütün anneler bunu yapabilir. Bir zaman değil, bütün ömrümüz feda olsun çocuklarımıza. Bütün anneler de aynısını düşünüyordur. Benimle aynı fikirdedir.
Şunu isterim onlardan. Şükredin. Yaşıyor, yanınızda, sağlıklı ve sizinle beraber. Buna şükredin ve çözüm yolları arayın. O zaman her şey daha güzel olacak. Güzel bir yetiş güzel çocuklar yetiştirmiş olacağız. Sadece biraz daha mutfakta fazla kalmamız gerekiyor galiba anneler. Annelere büyük yük düşüyor. Her şey annelerin elinde. P K U aslında bir hastalık değil. Sadece bir yaşam tarzı, yaşam şekli. Bizi böyle kabul etmelerini sağlamalıyız. Ve buradaki en büyük yük de dernek başkanımız, yani yapan insanlar var. Bunlara teşekkür ediyoruz. Bunlar varlar. Desteklerini esirgemiyorlar. Ondan sonra da anneler, annelere büyük yük düşüyor. Bu şekilde güzel bir gelecek hazırlayabileceğimizi düşünüyorum çocuklarımıza.